Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Konu anlatımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buhar basıncından, denge buhar basıncından, buharlaşma hızından bahsetmiştim sizlere. Şimdi kaynama noktasından bahsedelim birazcık. Kaynama noktası dediğimiz hikaye nedir çocuklar? Ya da bir sıvı nasıl kaynar? Bir sıvı şöyle kaynar çocuklar. Elimizde bir kabın içerisinde su var. Siz bu suyu ne yaptınız? Isıttınız. Suyu ısıttığınız zaman moleküllerin kinetik enerjisini artıracaksınız. Bu moleküllerin kinetik enerjisi arttığı zaman yukarıya doğru bir basınç uygulamaya başlayacak. Ne zaman ki sizin iç basıncınız dış basıncınıza eşit olur, sıvı fokurdamaya başlar. Bakın, dış basıncınız buhar basıncına eşit olduğu an kaynama noktasıdır. Kaynama noktası madde miktarına bağlı değildir. Neden bağlı değildir? Çünkü kaynama noktası maddenin ayırt edici özellikleridir. Maddenin ayırt edici özelliklerinden biridir. Maddenin ayırt edici özellikleri madde miktarına, ısıtıcının gücüne bağlı değildir çocuklar. Mesela bir bardak suyunuz kaç derecede kaynar dediğimde 1 atm dış basınçta hocam 100 derecede. Bir tencere su kaç derecede kaynar? Hocam 100 derecede. O zaman madde miktarına bağlı değildir. Kaynama sıvının her yerinde olur. Doğru. Tüm sıvı molekülleri, şuradaki moleküllerin hepsi 100 dereceyi görmek zorunda. Kaynama tamamlanıncaya kadar sıcaklık değişmez. Ben birazdan hal grafiklerinden bahsederken göstereceğim. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları değişmez. Isıtıcının gücüne bağlı değildir. Evet, az önce bahsettim. Siz kibritle kaynatmaya çalışırsınız. 2 saatte kaynar. Ocağın üzerine korsunuz, 2 dakikada kaynar. Ama 100 derecede kaynar çocuklar. Kaynama noktasına etki eden faktörler. <coughs> Birincisi sıvının cinsi. Az önce ne dedim? Maddenin ayırt edici özellikleridir ve moleküler arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası da artar. Uçuculuk ile buhar basıncı azalır. Çünkü uçuculuk ve buhar basıncı ile nedir? Ters orantılıdır.
İkincisi safsızlık. Sıvı içerisinde uçucu olmayan bir katı çözündüğünde kaynama noktası artar. Bu cümleye dikkat edin çocuklar. Uçucu olmayan bir katı çözündüğünde size soru geldiğinde sizin verdiğiniz cevap şu. Safsızlıkla ilgili. Verdiğin cevap ne? Hocam içerisine katı bir madde atarım. Atarım değil çözerim. Çünkü adamın taş atmadığını nereden biliyorsun sen? Anlatabiliyor muyum? Burada katının ne olduğu, o sıvıda çözünüp çözülmediği her şey anlaşılabilir olmalı çocuklar. Aksi takdirde soruya bir kesinlik yapıştırır. Kesinliği yapıştırması demek senin ayağını kaydıracağı anlamına gelir. O yüzden soruyu doğru okuyun güzeller. Geldim buraya, bakın saf sıvı geldi. Şu noktadan itibaren sıvı ne yapmaya başladı? Kaynamaya başladı. <coughs> Ve bu kaynama anında mesela şuraya A, şuraya B, şuraya C diyelim. Şurası sıfır noktası. Bakın A noktasına ne diyeceğiz o zaman biz? Kaynama noktası diyeceğiz. O zaman ben sıvı miktarını artırarak ya da ısıtıcının gücünü artırarak A'yı ne yapamam? Değiştiremem. Ne değişir? B ve C arasındaki mesafe değişir. 0 ile B arasındaki mesafe değişir. Ama A değişmez. Altında bir grafik var. Altındaki grafik ne grafiği bakalım? Şöyle şu grafiği biraz yanlış çizilmiş. Şöyle ben size şurada bir doğrusunu çizmeye çalışayım çocuklar. Birazcık daha yatay olması gerekiyordu şöyle. Ondan sonra sıcaklık sabit kalacaktı. Bakın <coughs> buradaki olay ne? 1. Ben sıvı içerisine katı madde çözdüğüm zaman dedim ki sıvının kaynama sıcaklığı artar. Öğrenciler şunu zannediyor. Bu X su olsun benim elimdeki sıvı. Bu X'e 100 derece diyor. Burası çözeltinin kaynama noktası zannediyor. Bu yanlış bir bilgidir çocuklar. Senin sıvı X'te X noktasında kaynamaya başlayacak, bu 1. 2. İçerisinde katı madde çözdüğüm için bu X 100 derecenin üzerinde olacak. Bunu da unutma. Hocam kaynama niye? Kaynama burada başlıyorsa sıcaklık niye artmaya devam ediyor? Çünkü bak şurada bir şey yazıyor. Doymamış çözelti. Doymamış çözeltiye sen dışarıdan ısı verdikçe sıvı buharlaşır ve çözeltinin derişimi artar. Ne zaman derişim sabit kalır? Şu noktada. <coughs> Bu noktada sabit kalır. Sabit kalmasının sebebi şu. Bu noktadan sonra senin elindeki çözeltinin derişimi değişmez. Derişimi değişmez, yani senin elindeki artık doymuş çözeltidir. Y kadar sıcaklığını artırır ama asıl kaynama noktan X'tir. X'ten sonra kaynama başlar. Kaynama noktasına etki eden faktörlerden biri dış basınçtır. Dış basınç arttıkça kaynama noktası ne yapar? Artar. Buhar basıncına dış basınç etki etmez. Bundan önceki dersimde söylemiştim ben size. Dış basıncın buhar basıncına etki etmeme sebebi dış basıncın kaynama noktasını artırabilmesi için kabın üstünün açık olması gerekiyor. Kap üstü açık olursa sıvının üzerinde buhar kalmaz, durmaz. Buhar durmayacağı için de ne olmaz? Dış basınç buhar basıncına etki etmez. Kaynama belli bir sıcaklıkta olur. Buharlaşma her sıcaklıkta. Sıvının her yerinde olur, sıvının yüzeyinde olur. Kaynama hızlıdır, buharlaşma yavaştır diye de birkaç tane kaynamayla buharlaşma arasındaki farktan bahsetmişim. Atmosferdeki su buharı, havadaki su buharına ne diyoruz biz çocuklar? Nem diyoruz. Bağıl nem ise belirli bir sıcaklıkta havanın neme doyma oranı. Bu da suyun buhar basıncı bölü doygun buhar basıncından. ÖSYM şu kısımla ilgilendi. Bakın bağıl nem kısmıyla hissedilen sıcaklık, işte nem oranı arttıkça hissedilen sıcaklığın arttığıyla alakalı. ÖSYM burayla ilgilendi. Şuradaki hesaplamayla ilgilenmiyor ÖSYM. Bağıl nemi arttıkça hissedilen sıcaklık artar. Soğuk havalarda da rüzgar hissedilen sıcaklığı ne yapar? Azaltır. Bakın <coughs> hal değişim grafikleri az önce bahsettiğimiz, burası A noktası, Şurası B olsun. Şu bitim noktasına da yine C diyelim. Elimdeki eğer saf katı ise bu erime noktası, saf sıvı ise kaynama noktası. Ama saf katı ya da saf sıvı olup olmamasının hiçbir önemi yok. A noktasını madde miktarı ve ısıtıcı gücüyle değiştiremezsiniz. Çünkü bunlar maddenin ayırt edici özellikleridir. Bakın aşağıda bir hal grafiğimiz daha var. Biz buraya katı, buraya katı artı sıvı, şuraya sıvı, şuraya gaz, buraya da sıvı artı gaz diyoruz. T1, eğer elimde ne varmış benim? Saf katı varmış. O zaman T1 sıcaklığım nedir benim? Erime noktası. T2 sıcaklığım nedir benim? Kaynama noktası diyeceğim. Bakın burada 1 ve 3'te maddenin ortalama kinetik enerjisi, 2 ve 4'te potansiyel enerjisi ne olur? Artar. Kinetik enerji niye artar? Bakın sıcaklık artıyor gittikçe. Kırmızıyı takip edin. Şurada, bir de burada. Buralarda sıcaklık artıyor. Ve şu cümleyi her yerde kullanabilirsiniz. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar diye her yerde kullanabilirsiniz. Burayla ilgili bir yerde daha uyarayım seni. Bir yerde daha uyarayım. O da şu. Şöyle bir cümleye öğrencilerin birçoğu yanlış diyor. Saf maddeler heterojen görünümlü olabilir. Bu cümleye yanlış diyor. Çünkü sebebini hemen söyleyeyim. Çünkü öğrenci şuraya kadar okur. Saf maddeler heterojen der bırakır. Çünkü öğrenciye göre saf madde ile heterojen aynı cümle içerisinde kullanılmaz. Kısmen doğru bir cümle, doğru bu düşünceniz ama adam saf maddelerin heterojen olduğunu değil, heterojen görünümlü olduğunu söylüyor. Bunu nereden görüyorsun sen? Sen şuraya bak, katı artı sıvı yazıyorsun. Buraya sıvı artı gaz yazıyorsun. Bu da bir heterojen görünüm değil midir? Evet. O yüzden bu cümlelere dikkat edin ki düşmeyesiniz çocuklar. Gazlarla ilgili videomuzda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.